Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Enes Kumru ben, kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün e, bahçeye tavuklarımı aldım. Onları göstereceğim size. Yeni kümes yaptım. Sizler görmediniz. E, onlara yürüme yolu yaptım. Tavuklarımdan gurk yatırdım. Eski tavuklarımdan kuşlara bölme yaptık. Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Genel bahçenin halinden. Ağaçlarım yandı. Bu arada bu konuyla alakalı da herkese geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Birçok çiftçinin, birçok e, tarımla uğraşan insanların e, sebzeleri, meyveleri, birçok seracıların e, hepsinin zararı oldu. Ama yine de buna şükür. E, kurban olduğum Allah bir yerden yine de verir inşallah diyelim. E, bu arada geçelim, tavuklarımı göstereyim size. Ben alayım. Arkadaşlar toplamda burada elli altı tane var. Henüz on üç haftalıklar. Ee, o yüzden hiç elli tane var gibi durmuyor. Cins olarak bu beyaz olanlar Sussex, bilmeyen arkadaşlar için anlatayım. Grileri bilmiyorum. Sadece üç tane aldım içine. Bu siyah olanlar da Nick Black, Black Nick diye yeni üretilmiş bir tavuk ırkıymış. Ee, sanırım Ataks'la kırıldığını düşünüyorum ben. Şöyle ki böyle bakın. Bazılarında sarıları var böyle. Atakslarında biliyorsunuz oraları kırmızı. Ee, ama bunlar siyah ayak, siyah gaga. Astrolop denilen bir cins var diye biliyorum. Yeşil ya da mavi yumurta dedikleri. Onların kırması. Ee, bunlar yaklaşık bir bir buçuk ay sonra yumurtaya başlayacaklar. Şimdilik buradaki tahta sera vardı. Bunu değerlendirdim. Ee, iskeleti vardı. Naylonunu çektik. Ön tarafını tamamen böyle tel yaptık. Ama biliyorsunuz havalar soğuk gidiyor. Soğuk gittiğinden dolayı da e, şurayı da kapattım yine alttan. Çünkü eksiye düşüyor birkaç gündür. Ee, arkadaşlar bu arada tavuklar on iki on üç haftalık. Çünkü bazıları ufak görüyorsunuz. Bazıları biraz daha kabalama. Bunları e, iki bin yirmi beş yılının dördüncü ayının başında aldım. E, İlk haftasında diyelim iki yüz yirmi T L'den aldım ben. Yan komşum bunları e, getiriyor burada parakende ya da toplu satıyor. Ben komşumdan e, teşekkür ediyorum. Sağ olsun, uygun aldığımı düşünüyorum. Bu arada tavuklar da böyle. Şimdi geçelim kuşlara. Bunun bir tanesinin gözünde şişlik mi var?
Arkadaşlar şunu da bahsetmek isterim. Ben normalde şuradan bir salma yaptım. Yürüme yolu dışarıdan göstereyim. Anne orayı neden kapattın?
Bir şey girmesin.
Yarın sabah yine mi geleceksin?
He.
Tamam o zaman. Yürüme yolunu da göstereyim size. <clears throat> Böyle bir yürüme yolu yaptım arkadaşlar. Buradan geçerek içinden karşı bahçeye. Bu arada Asya'nın da kusuruna bakmayın. Dağınıklığı her yerde belli ediyor kendini. Asya yaramaz, şımarık, ne derseniz. Yuvayı kırmış, dağıtmış. E, boş kulübem var. E, şu kenardaki duran sol tarafta. Onu koyacağız. Bu arada bakın arkadaşlar ağaçlara. Bu yapraklar tamamen dökülecek. Simsiyah olmuşlar. Bakın bunlar da hani yeşili var. Lakin bunların da çiçekleri yandı. Farkı görebiliyor musunuz? Onlar da simsiyah oldu. Yani şu ceviz, bu da piç hurma. Ee, bunun gölgesi için tutuyorum da. Bakın şurada da bazıları siyah, bazıları yeşil. Ama yandılar. Evet, e, telden bahsediyordum. Bu teli e, geçebilmeleri için yaptım. Çünkü ben bu taraf bahçeyi <clears throat> çapalamıştım hatırlarsanız eski videodan. E, burayı ekeceğiz. Şöyle göstereyim o taraftan. Bu alan yaklaşık iki yüz elli üç yüz metrekare sanırım. iki yüz elli metrekare falandır herhalde. Bu alanı sebze ekmek için ayırdık. Ve tavuklar da buradan geçiş yapamazdım. O yüzden oradan Asya'nın tam bulunduğu yerden diğer bahçede yayılabilsinler. Toprak, kum, böcek e, yiyebilsinler. Yeşille yayılabilsinler diye. Orayı da o yüzden yaptık. Çok güzel oldu. Yapım aşamalarında video çekemedim. E, çünkü bir yandan yap, bir yandan çek e, olmadı. Yardım edenler vardı ama yağmur birden bastırdı. E, birkaç gündür havalardan hiçbir şey anlamıyoruz. Tam güzel görünüyor. Evet yapalım diyoruz. Bu arada sabit kaldım. Evet yapalım istiyoruz. Daha sonrasında birden yağmur bastırıyor falan. O yüzden video çekimini maalesef yapamadım. Ben size kuşlara göstereyim bir de. Evet arkadaşlar, kuşlarıma da şuradan bir bölme yaptım. Üstü tel. Çünkü pencere bu tarafta, havalandırma yeri. Tamamen o tarafa ayırmadım. Telle ayırdım o yüzden. Ee, oraya işlemek istediğim kuşlarımı atıyorum. Şu an içerideler. Karanlıkta ne kadar görülebilir bilmiyorum. Onlar eşlemek istediğim kuşları o tarafa ayırdım. Burada da zaten eşlemek istediğim kuşlar var ama Ee, onlar bir eş tutsun, yumurtlasınlar. Daha sonra buradakileri de atacağız. Beyazlar biliyorsunuz göz bebeğim dişi. Bunlar da burada. Araplar vardı uçurmuş olduğumuz. Onları hediye ettim arkadaşlar. Misafir gelmişti. Onlara hediye verdim. Şimdi geçelim köpeklerin, tavukların yanına. Bir gurk yatırdım arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Asya yaklaşık iki haftadır gözüme e, daha farklı e, görünmeye başladı. Bu fiziksel anlamda değil, karakteriksel anlamda. Yavaş yavaş koruma içgüdüsü artıyor. E, <clears throat> artık e, kışkırlamaya falan tepki göstermeye başladı. Yaşı oturuyor sanırım. Yani arkadaşlar bazı köpekler geç büyüyebiliyor, geç ekeleşebiliyor. Ee, Asya iki yaşında. Çok da geç sayılmaz ama daha erken de e, karakteriksel anlamda gelişen köpekler var. Yani genel huyunu, huyusu, huyunu suyunu çok seviyorum. Genel zaten ama e, biraz daha böyle korumacı, biraz daha yırtıcı ve sert e, davranma ve etrafta havayı koklayıp bahçenin etrafındaki gelen herhangi bir yabancı ya da herhangi bir e, hayvana da tepki göstermesini herkes ister zaten. E, şu anda da yavaş yavaş o karakteri de oturuyor. Belirtmek istediğim oydu. Bu arada siyah yavrumuz burada çuvalla oynuyor. Bıdık. Ya ayağın takıldı, ayağın. <laughs> Keyfi yerinde. Gayet sağlıklı. Bakımı zaten güzel. Sen o çuvalı nereden buldun ya? Ha? Nereden buldun ya? Bu da e, arkadaşlar e, Çorum'dan teyzemin oğlu Fatih abim var. Kendisine gidecek. Bir yolumuz düşmedi. Yolumuz düştüğünde bunu götüreceğim ya da kendileri gelebilirse gelecekler almaya. Kumru gayet iyi, sağlıklı. Yavru büyütmesine rağmen kilosu yerinde. Değil mi kızım? Aferin babacığım benim. Maşallah sana. Sana aşığım aşık. Maşallah. Aferin kızıma.
Arkadaşlar şimdi flaşı yakıp kümese girmem lazım. Kurtlarımı göstereyim size. Şöyle. Dur kızım, dur kızım, ben bir gireyim kızım. Görüntü kalitesi için kusura bakmayın. Maalesef telefonun flaşlıyı çekmiyor. Burada bir tane e, Ataks yumurta tavuğum var. Bunu ayın beşinde, yani sekiz dokuzuncu gün bugün. dokuz gün önce yatırdım gurka. Bu arada hibrit tavuk, sonuçta yumurta tavuğu. Ben gurka yatacağını düşünmüyordum. Lakin araştırdım ki e, arkadaşlar yatıyorlarmış. E, deneyimleyeceğiz. Ama e, bilmeyen arkadaşlar da buradan öğrenmiş olsun. E, bir tane de buraya yaptım. Bu da Çorum'dan bir tavuk getirmiştim. Kal- görüntü çok kötü. Evet, düzeldi biraz. Bunu da buraya yaptım arkadaşlar. Bunlar bir önceki tavuklarım. İkisinin altında da on üç tane yumurta var. Necmi, sahip çık bunlara. Senin evlatların. Diğerleri de burada zaten arkadaşlar. Evet, çıkalım yavaştan. Aferin kızıma benim. Arkadaşlar, üretmek bambaşka bir şey. Yani görüyorsunuz tavuklar aldık ama kendi üretimimiz olup kendimiz beslememiz daha farklı bir şey. Arkadaşlar, dağlıyı da saldım. Videoyu öyle başlatayım dedim. Dağlının keyfi yerinde. Yarasını da göstereceğim size. Asya kız. Aferin. Kulübeyi kırmış, dağıtmış. Dağlının yarası kapanıyor arkadaşlar. Şöyle bakın. Yani kurudu yara. Daha sonrasında tüyler çıkmaya başlayacak. Dur kızım, dur kızım. Aslanım benim ya. Bir tık zayıflattım Dağlı'yı, fark ettiyseniz. Ee, artık iki günde bir yemek veriyorum Dağlı'ya. Yarasından dolayı. Dur kızım, sakin ol sen. Yemeğini kıskandı. Daldı tavuklara döktüğüm yemek artıklarını buldu. Aferin oğluma benim. <clears throat> Sırtının düzeldiğine çok seviniyorum. Size yakından da göstereyim şöyle. Bakın iyice kurudu. Ve artık tüy çıkmaya başlayacak. Burası zaten bura gibi olmamıştı. Dökülmesi durdu. Yani bu tarz şeylerle karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Yani bilmeyen arkadaşlara da e, anlatayım bu durumun sebebini. Fazla protein e, bu tarz hayvanlarda vücudunda hararet yaptırıp böyle yaralar açabiliyor. Biz de dağlıya iyi bakalım derken e, fazla proteinden bu tarz sırtında yara açmasına sebep olduk. Ama şükürler olsun kurudu. Şu anda ne kaşıntı ne bir e, yalama söz konusu değil. Görüyorsunuzdur zaten kupkuru. Şimdi burada tüy çıkmasını bekleyeceğiz sadece. Asya. Asya. Bekle, ne oldu ki? Kapanış yapacağız. Kızım. Babasının kızı. Bir anda üstüme atlayacak arkadaşlar. Yok, yapma. Görüntü öyle bozuluyormuş. Aferin sana. Aferin sana. Havayı kokluyor. Asya buradan tavukların çıkışını da kontrol edecek arkadaşlar. Bahsetmiştim ya, yürüme yolu. Yürüme yolunun kapısı buraya çıkıyor işte. Böyle. Şu kulübeyi de bir değiştirelim anne ya. Yardım et de. Diğerini getireceğiz arkadaşlar. Orada hazır zaten. Normalde Asya'yı o tarafa bağlayacaktım. Bundan dolayı bağlamayacağım. Kulübeyi buraya taşıyalım. Aferin kızım benim. Kız. Şımarık. Yaramaz seni. Yaramaz ki ne yaramaz. Sevmiyorum ya onu. İki günde bir vermeme rağmen yine de öyle birden zayıflamıyor arkadaşlar. Yavru köpekler gibi değiller. Erkek köpek olduğu için şu an yemeğini kıskandı Kumru. <laughs> Yavruyu bir an önce gönderelim ki bir an önce kumru kızana gelsin. Çünkü kilosu, postu gayet yerinde onun da. Ben tekrardan yakın bir zamanda kızana gelebileceğini düşünüyorum kumrunun da. Şu ikisinden de bir yavru alırsam. Asya'nın kızanı da boş geçti. Bu arada arkadaşlar yavrudan bahsetmişken bir önceki videolarda Muammer abi ziyarete gitmiştik, hatırlarsınız. Bir tane dişi e, köpeği vardı Muammer abinin. Adını şu an ben de Barut'tu sanırım. Barut isimli dişisi. E, dişisi kızana gelmiş. Dağlı'dan yavru almak istiyor. Dağlı'yı sanırım oraya çiftleştirmeye götürebiliriz birkaç gün içinde. Şu an onun oradaki erkekleriyle deniyor. E, lakin şu an daha kanaması bitmemiş. Orayı mı buldun Dağlı? Bu arada arkadaşlar görüntüde kalitesinden dolayı tekrardan kusura bakmayın. Ee, işten geldim. Saat şu anda yedi. altıda çıktım. Ee, işte anca gelebildim. Ve gelmişken havada da bugün yağmur yok. Böyle bir video yapayım istedim sizlere. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu da Dağlı'yla beraber sonlandıralım. Görmüş olduğunuz gibi bahçede keyfimiz, düzenler yerinde. İnşallah gün geçtikçe e, hayvanlarımızı arttırıyoruz. Daha farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunlar hakkında da sizlerle bu tarz videolarım devam edecek. Sizlerden de desteklerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Dağlıyı da bağlayalım yerine. <clears throat> Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Değil mi oğlum? Aslanım benim. Aferin sana. Aferin babasına. Aferin oğluma benim. Şöyle bir kapak fotoğrafıyla kapatalım. Dur. Ha, oraya bak. Dur oraya bak. Oraya bak. Tamam. Görüşmek üzere.